Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi dört mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu bölümde neler yapacağız? Oyuna gelen yeniliklerle birlikte güçlendirilmiş menajer gibi oyunculara etki sağlayan bir olaydan bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Belki birçoğunuzun e, haberdar olabilir ama bilmeyen kardeşlerimiz de eminim ki çok fazla vardır. Ben bile sonradan e, bunu fark ettim. E, beni uyardı arkadaşlarım arkadaşlar ve o şekilde öğrenmiş olduk. Şimdi arkadaşlar, oyununa güncelleme ile birlikte birçok sistem geldi. İşte oyuncu dizilişleri istediğimiz gibi ayarlayabilme, işte pozisyon antrenörü gibi, arkadaş ekleme gibi. Bununla birlikte tabii ki bazı oyuncular güncellendi, bazı menajerler güncellendi ve şu anda örnek veriyorum bugün e, L Roman yani e, Guardiola menajerimizin yeni versiyonunu alacağız ve oyuna e, oyunculara etkisini hep birlikte görmüş olacağız. Mesela burada işte Cristiano Ronaldo doksan dokuz, e, yüz üç Zico'muz e, yüz üç şeklinde. Başka burada baktığımız zaman yine Drogba'nın yüz üç olduğunu görüyoruz. Yine daha sonrasında en çok kullanılan oyuncu e, Costacurta'nın yine yüz bir olduğunu görüyoruz ve daha bunların daha da yükselteceğiz arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Şimdi mevcuttaki L Roman'ın gördüğünüz gibi Guardiola'nın top çevirme oyun tarzı seksen yedi arkadaşlar. Bu güncelleme ile birlikte yeni alacağımız Guardiola seksen sekiz oldu arkadaşlar. Bu da oyunculara tabii ki etkisini e, yükseltiyor arkadaşlar. Etkisini daha fazla yapıyor. Yani oyuncuların üzerinde e, çok fazla değişiklik yapmadan da menajerinizi değiştirerekten de yeni menajer alaraktan da e, bunu bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar top çevirme oyunu seksen sekiz olmuş e, Guardiola'nın. Hemen anlaş diyelim ve oyuna etkisini nasıl olacak, oyuncular üstündeki etkisi nasıl olacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Zeytler'in seksen beşmiş. Bakalım seksen beş. Tuchel'in seksen beş. Mesela bunlarınki seksen beşte kalmış. Elimizdeki Zeytler kaçmış? Ona bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Ee, şimdi gördüğünüz gibi Ronaldo doksan dokuz, Zico yüz üç. Ee, baktığımız zaman Costacurta yüz bir. Ee, Messi mesela yüz beş. Ee, başka hangi oyunculara ne kadar etki ediyor bilmiyorum ama şimdi hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. E, menajeri değiştir diyelim. Mesela Zeytleri ben çok kullanıyorum. Mesela bakın burada Zeytler seksen yedi ama yeni Zeytler seksen beşte kaldı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu kontra atakta bu eski olanı sakın ola satmayın. Bilginiz olsun. Şimdi elimizde iki tane L Roman oldu. Birisi seksen yedili, birisi seksen sekizli. seksen sekiz olanı değiştirdik arkadaşlar. Bakın Rummenigge yüz bir oldu.
Mbappe yüz üç oldu. Lionel Messi yüz altı oldu. Bakın kaleci Raya doksan sekizdi. doksan dokuz oldu. Beckenbauer'da bir değişiklik yok. Makelele'de bir değişiklik yok. Hemen yedeklerimizi açalım. Yedeklerimizde Zico'yu ben bu şekilde bastığım için böyle ama arkadaşlar normalde Zico'yu normal e, otomatik dağıttığımız zaman yüz dört oluyor arkadaşlar. Zico'da yüz dört oluyor. Bakın Cristiano Ronaldo yüz oldu. doksan dokuzdu. Hatırlarsanız başka oyuncularda değişiklik var mı bakıyorum. Nesta yüz iki idi. Patrick Vieira yüz iki idi. Yani başka oyuncuların üstünde ne kadar etkisi var bir bakalım. Mesela Bellingham'a bakalım. Oy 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 oy. Bellingham yüz üç oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani etkisi çok fazla. Kaleci Çeh'te bir değişiklik olur mu? Bakın Gedson yüz oluyor. Kaleci Çeh yüz üç oluyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle şunu da şuraya alalım. Bir dakika göbek yapalım. Bellingham yüz üç oldu. Şu anda sol açıkta bakalım en yüksek genel dereceli sol açıkta kim olabilir? Pavel Nedved'e bakalım. Burada bakıyorum. Şöyle biraz geriye alalım. Sol kanat Pavel Nedved de gördüğünüz gibi yüz üç oldu arkadaşlar. Bakayım başka genel derece Haaland kaç olacak acaba? Haaland'a bir bakmak istiyorum. Vinicius, Vinicius Junior mesela yüz iki oldu. Erling Haaland yüz üç oldu. Oy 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 oy. Shevchenko yüz üç olmuştu zaten. Rummenigge yüz bir. Haaland yüz üç. Eyvah eyvah. Bakalım başka. Yüksek genel Paul Scholes zaten yüz üç oluyordu. Aynen Paul Scholes da yüz üç oldu. Lautaro Martinez yüz dört falan olur mu acaba? Yok, o da yüz üç oluyor. Şöyle bakalım. Ee, şu Messi'miz en yüksek Messi zaten yüz altı oluyor. Onda fazla değişiklik yapamıyoruz. Deco'ya bakalım. Deco kaç olacak? Şöyle Ronaldo'nun yerine şimdi koyalım. Deco da yüz üç oluyor. Normalde yüz iki idi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Zico dediğim gibi yüz oluyor. Arka yüz dört oluyor. Zico'yu şu anda gösteremiyorum ama sıfırlamamız da yok. yüz üç oluyor ama Zico'yu otomatik dağıttığımızda oyuncu ilerlemesi diyelim şöyle. Oyuncuyu sıfırla altı yüz bin G P çok fazla istiyor ya. Neyse bunun yüz dört olduğunu bilin arkadaşlar. Otomatik dağıtmadığım için, ben kendi kafama göre bastığım için şu anda yüz üç gözüküyor. Hemen mesela e, Xavi'ye bakalım. Xavi de yüz üç oldu. E, Patrick Vieira kaç oluyor? O yüz iki zaten. Oliver Kahn kaç oluyor? Oliver Kahn da yüz üç oldu.
Francesco Totti bakalım kaç oluyor. O da yüz üç oldu. Francesco Totti. David Beckham yüz iki oldu. O yüz ikide kaldı arkadaşlar. Muhammed Salah'a bakalım. Bomba şut Muhammed Salah yüz iki. O yüz bir miydi ya? yüz birdi, yüz iki oldu galiba değil mi arkadaşlar? Ee, başka da çok fazla benim bende etkilenecek oyuncu yok. Vinicius Junior yüz iki oldu. Dediğim gibi arkadaşlar. Vinicius Junior yüz iki oluyor. Şöyle takıma katalım. Ee, Nistelrooy, Van Nistelrooy kaç oldu? yüz iki. Başka Ronaldinho yüz üç olacak mı acaba? Yok, o da yüz iki oluyor. Kadroyu bu şekilde yapmış olduk. Beckenbauer yüzde kaldı. Kaleci Çeh yüz üç oldu. Costa Curta yüz üç oldu. Şöyle eski yerine geri alalım. Şöyle şunu. Tamam. Böyle bir diziliş yapmıştık. Burada kimi oynatabiliriz? Vinicius Junior'ı oynatabiliriz. Bir, bir dakika. Sol açık. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bellingham oyuncuları bu şekilde çok fazla etkileyebilirsiniz. Şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, en yüksek kolektif gücüm kaç oluyormuş ona da bir bakalım. Otomatik seç diyelim. seksen yediye düşüyor. Niye böyle oldu? Üçlü stoper yapsak mesela, üçlü stoper yapıp o şekilde değerlendirmiş olsak belki çok daha fazla olur. Şimdi arkadaşlar benim ilk kullandığım diziliş bu şekilde yaptım ilk dizilişimi. Niye böyle yaptım? Bakın mesela üçlü stoper yaptım aşağıda gördüğünüz gibi. Yanına da Costa Curta'yı koydum. Costa Curta da zaten herkeste olduğu için aslında bu dörtlü stoper sistemi gibi sistem düşünebilirsiniz. Neden arkadaşlar? Costa Curta çünkü zaten burada defansif katılımı adamın doksan dokuz. Yani kolay kolay hem savunmacı bek, bakın hem savunmacı bek gördüğünüz gibi, hem de defansif katılımı doksan dokuz. Kesinlikle ileriye çok fazla çıkmıyor. Stoper gibi hareket ediyor. Yani bildiğiniz burada stoper gibi düşünün. Ee, üçlü forvet denedim. G F'ye gördüğünüz gibi Rummenigge'yi koyduk. Sağ açık, sol açık. Bu şekilde bir kadro kurmuş olduk. Birçok oyuncu yüz üç oldu. Gerçekten enteresan. Yani L Roma'nın bu kartı şu anda oyunda en çok fazla güç veren kart arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bu dizilişimizle de zaten maça da çıkacağız inşallah. E, De Ligt yüz oldu. David Raya'yı zaten gördünüz. doksan sekizdi, doksan dokuz oldu. Yani Trent Alexander-Arnold'da falan nasıl bir etki sağlar acaba? Bakalım. yüz oluyor. Ee, bakalım bakalım. Başka Şöyle bakalım. Kaka falan yüz oluyordu zaten. Kaka'da bir değişiklik var mı bir bakmak istiyorum. Yine yüz oluyor. Tamam. Lautaro Martinez yüz üç oluyordu. Çok fazla bir değişiklik olmadı. Evet arkadaşlar, videomu burada noktalandırıyorum. Bu arada en yüksek kolektif güçte aslında yüz ikilik stoperleri koyduğum zaman belki biraz daha yükselir. Ee, onu da ilerleyen zamanlarda deneriz. Hatta O S L kadroymuş bu. Tamam, videomuzu burada noktalandıralım. Zaten konumuz e, menajerle, yani oyuncuların nasıl genlerini yükseltmemizle alakalıydı arkadaşlar. Bunu da dile getirmiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.